Arkadaşlar merhaba. on altı Aralık iki bin yirmi iki Cuma günü son dakika şablonlarıyla tekrar beraberiz. Bugün Antalya, Fairview ve Southwell üç tane yarışı hemen update ediyoruz burada ve değerlendirmelerimize geçiyoruz. Antalya'da sekiz koşulu program var arkadaşlar bugün. Hemen şablonumuza geçelim. üçüncü koşudan itibaren altılı ganyan başlıyor biliyorsunuz. Güzel bir program var aslında. Tabii burada teklerimizin oturması e, önemli olan.
Yengeç kendine fazla olalım.
E, ilk ayakta Berfu'yu tek atmıştık zaten. E, iki numaralı Berfu yine aynı şekilde elli yedi yüz elli yedi çıktı. Fatih Hüseyin Bebek biliyorsunuz e, Antalya'da e, gayet güzel bir atlara e, ilgi gösteriyor.
Var bakıyor.
Hem itmanlara çıkıyor, atları çalıştırıyor. Hem de yarışlara katılıyor atlarla. E, ikinci ayak bir, iki, üç, beş, altı ve yedi dedik. Burada e, yediyi ilave ettik The Wall'u. Evet, burada kum pisti, normal kum pisti olacak. E, güzel çıkmış çünkü yani yapacak bir şey yok. Üçüncü, birincini alır mı? Alır yani. E, arkadaşlar. E, at yarışının olmaz diye bir şey yok. Her şey olabiliyor gördüğünüz gibi. Üçüncü ayak e, arkadaşlar beşinci koşu bir, iki, dört, beş ve dokuz. Buraya biri ilave ettik. Akın Sözen'le güzel çıkmış gerçekten. E, Yamaniko iyi safkan. Yani e, bu safkanın çok fazla bugün biz yalnız geleceğini her ne kadar inanmasak da e, gelme ihtimali var. Yani sonuçta yüzde yirmi dört çıkmış e, A G F'si.
Acaba
E, burada Birol abi, yani şöyle söyleyeyim, e, burada normal şartlar altında diğer yazdığımız safkanlara bakın şöyle. Bizim kendi görüşümüz bu tabii. E, iki, beş, dokuzdan bir tanesinin iki, beş ve dokuzdan bir tanesinin önde olacağını ve Yamaniko veya Birol abinin bunları takip edeceğini düşünüyoruz ama Birol abi burada e, kalitesiyle kazanırsa da hiç şaşırmamak lazım.
kaç var?
Altıncı koşuya geçtiğimiz zaman Antalya'da ne görüyoruz? Bir tek görüyoruz. The Plucky. Zaten bu bankomuzdu. Rakipleri iki ve dört demiştik. E, kırk yedi çıktı burada. E, Stark güçlü bir safkan. Yol verirse Stark e, o kazanır. Birbirlerine yol verdikleri takdirde ancak kazan, bunlar kazanabilirler. Evet, e, burada bir banko böyle, bir bomba böyle olacak gibi durmuyor. E, bu üç tane atı yazdık arkadaşlar. E, burada yani üç tane atı derken iki ve dördü rakip olarak iki ve dördü e, rakip olarak verdik. Bankomuz burada beş. Yani toplamda üç attan bahsetmiş oluyoruz. Yedinci koşu Maiden dişi üç yaşlı Araplar. Bu da sentetik. Bu zaman burada biraz at yazdık. bir, üç, yedi, dokuz ve on. Bunu değiştirmedik. Bunu aynen öyle kaldı. Ee, burada. Yani Maltepe'sinin çok güzel A G B'si çıkmış. yüzde on iki gerçekten helal olsun. Belli olmaz yani, gelir mi gelir. Ee, burada e, tabii derbeder ön planda duruyor sanki. yirmi yüzde yirmi altı ile. Sevim Karaca.
Kimin korkusu ve ikimiz kardeş.
Karaca Ekürleri. Evet, sekizinci koşu. Yani Karaca Ekürleri biraz böyle daha çok sürprizleri seven bir ekürler diyebiliyoruz ama.
Murat.
Evet, bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir burası olduğu gibi yazdık arkadaşlar. Yani burada tabii inceltebilirsiniz siz bunları kendiniz de inceltebilirsiniz buraya. Mesela Yamaniko'yu birçok kişi e, kazanacak diye tek atmak istiyor. Tamam, yani böyle bir tekiniz varsa ona göre kendiniz inceltebilirsiniz arkadaşlar burayı. Antalya görüşümüz bizim bu. Hemen şimdi e, yabancı yarışlara geçiyoruz. Yabancı yarışlarda Fairview ile başlayalım. E, Fairview sentetik kumda yedi koşulu program. Evet. İkinci koşu ile beraber altılı ganyan başlıyor. altı numaranın üzerine artık at yazamıyoruz arkadaşlar. Yani burada şimdi altmış iki çıkınca e, bir de Quasilo, bu Alman orijin falan e, karıştırmışlar, Amerika'dan gelme Quasimodo. Yani bas bas bağırıyor geleceğim diye. Evet, yani yapacak bir şey yok. Şimdi bununla karşı, rüzgara karşı hani e, gitmenin bir anlamı yok. E, altı numara banko yapacağız bunu mecburen. Yani altılı da tabii bir anda altılı öyle büyüklerden, büyük ikramiyelerden bir anda e, kamikaze gibi çakılışa geçiyor. E, bir, iki, üç, yedi, on ve on iki. E, burada şöyle söyleyeyim, e, bu altı ile ilgili olarak e, yani burada e, beş ve altıyı biliyorsunuz ön planda tutmuştuk.
Kıyafet.
Şimdi burayı düşürecek olan arkadaşlara burada yani hemen geçtik böyle ama beş ve altıyı biz ön planda tutmuştuk. iki ve bir daha sonra, daha sonra dokuz ve yedi idi. dokuz ve yedi idi. Yani onu söyleyeyim, tekrar hatırlatalım. Yani mecburen tek atacağız burada. Ee, baş tek son tek olmuş oluyor yani. Evet, burada da e, arkadaşlar ekürler çıktı. O da yeterli değil yani. bir, iki, üç, yedi, on ve on iki. Ee, burada e, bu şekilde yazıyoruz. Pek bir değişikliğimiz yok. E, üçüncü e, ayak bir, iki, beş, altı, yedi ve sekiz.
Evet, burada bir ve beş ön planda çıkmış. yedi, biz yediyi çok ön planda tutmuştuk ama yedi, yedi ma-, maşallah yüzde yedi almış yedi. Noveltune yavrusu. Yazın ya, bunun, bunsuz geçilmez burası bu yedisiz. Evet. bir, iki, beş, altı, yedi ve sekiz dedik buraya. Dördüncü koşu sekize bakalım. yüzde on dokuz. Evet. Karışık ayak yani. Üçüncü birincini alır mı bilmiyoruz da. Beşinci koşu. Burada beşinci koşuda da at yazdık bayağı. bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki.
Anne. Senin cam
E, ne var ne yok yazdık buraya.
Bak bunu mutasyonu.
Mesela on iki kırmızı eküler yoktu ama yazdık onu, ilave ettik.
O da Mutasyona uğramışlar.
Ee, burada dokuz baştaydı.
Ay çatladı.
bir numara ve evet dört numara. Bunlar on bir. Hepsini yazmışız arkadaşlar. Bir tek buraya ilave olarak e, kırmızı ekürleri ilave etmişiz sadece. Karışık bir ayak bu tabi. Bakalım nasıl bir şey olacak. Altıncı koşuya geçiyoruz burada. Burada biraz incelttik biz. bir, iki ve altı yaptık. bir, iki ve altı. bir ve altı idi zaten ön planda olan ama ikiyi de ilave ettik. üç ve yediden de bahsetmiştik bu arada. üç ve yediyi pas geçmişiz burada, evet. Kylie Mini. Batroc yavrusu. Bilemiyorum, eğer ilave etmek isterseniz ilave edersiniz ama burada sanki böyle bir ve iki e, yani arkadan da altı gibi duruyor.
Ama sen geldin mi?
Özellikle birçok e, burada doksan üç handikap puanı, bir de şu
Yanlış Bu üç milyar mı?
güzel bir istatistiği var bu safkanın da. Üstündeki vatandaş pek getirecek gibi durmuyor ama.
Bir tane
Evet, burayı da böyle geçtik. Son ayağa tek atıyoruz arkadaşlar. Son ayak zaten e, tekimizdi. dokuz numara Rainbow Thief.
kapanıyor galiba.
Burada ikinin de fena çıkmamış da ama dokuz numara e, burada seksen dokuz handikap puanıyla bas bas bağırıyor. Evet, bu şekilde geçiyoruz Fairview'i ee, arkadaşlar. yetmiş beş lira altmış kuruşluk bir kupon mu var burada? Evet, bundan sonra şimdi Southwell'e geçelim. Southwell'de çok geniş bir kupon var. İndirdik onu ama bayağı bir indirdik yani. İncelttik bayağı bir. Southwell'e hemen geçiyoruz şimdi. İngiltere'de Southwell yarışları var bugün yine dünkü gibi. Evet, hepsi sentetik yani bugün hep sentetikten gidiyoruz. Ee, her yerde sentetikler var. Yedili plasiyi burada mutlaka oynamaya çalışalım arkadaşlar. Yani yedili plasede e, burada şu an bir gözüküyor.
Ayakkabını boya.
Biz bu biri arka plana attık. bir beş dört arka plandaydı bizde. Ama on bir, sekiz, altı, on üç ve on dört demiştik. Yedili plaseyi mutlaka oynayalım arkadaşlar. Para kazanmak istiyorsanız bugün en azından masraf. Güzel bir şey çıkacak burada. Evet, ikinci koşu beraber başlayalım burada.
Şimdi bu ilk ayak arkadaşlar çok indirim yapmadık burada. Yani inceltme yapmadık. Zaten beş, yedi, sekiz, iki, dokuz, altı idi.
Daha da az bakalım.
Burada e, biri ilave ettik.
Bardağı da dolduralım.
üçü ilave ettik. E, bu şekilde ve e, başka bir şey ilave etmedik. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz olarak geçiyoruz burayı. E, zaten Pokley burada gelmişti, yine gelir mi? İnşallah gelmez yani. Biraz en azından at yazdığımız yerde sürpriz gelsin. Üçüncü koşu handikap. Üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre. Evet, buraya da yazdık bir şeyler ama incelttik burayı. bir, iki, yedi, dokuz, on bir. Ee, burada on ikiyi, on üçü çıkarttık. Ee, evet. Ee, beşi çıkarttık. Burada diğerleri kaldı. bir, iki, yedi, dokuz, on bir. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar.
Ameliyat robotu.
Geçiyoruz. Dördüncü koşu, şu ilk iki ayak önemli. Yani ilk iki ayakta sürprizler gelirse altılı zaten çok güzel verecek. Burada üç numara bankomuzu, onu değiştirmedik zaten. Blaze on five Kevin Stott'la kolay kolay geçilmeyecek gibi duruyor.
Bana da.
Ama arkadaşlar bakın burada şöyle söyleyeyim. Yani altılı tamam yine de verir altılı. Ama çok süper verir veya işte şeye kalır mı, devir eder mi, etmez mi onu bilemeyiz ama burada bu atın başına gelebilecek herhangi bir şeyde buradaki bütün atların geliri oluyor o zaman. Onu da baştan söyleyeyim size. Özellikle şu İrlanda Excalibration Origin, Saf İrlanda, New Operation'dan gelme, Graham Lee'nin bindiği beş, Flint Hill. Yani bu safkan ve yukarıda Muka Magic var. Bu grubun üstüne bakın bu safkan normalde. Ama her ne hikmetse burada bu e, safkan Blazing Five çok ön plana çıkmış yani. E, yurt dışında da böyle.
Anne iki parça bir.
E, dört yaşında safkan bu. Bilemiyorum yani burada e, burayı düşürdüğünüz takdirde tabii diğer yerlerden e, bankolar bulmak lazım. Onun için de e, evet oraya geldik şimdi. Tavsiye edeceğimiz bir şey var burada size onunla ilgili.
Altı parça kulis olacak.
üç, beş, yedi, on dört. Arkadaşlar bakın Paul Mulrennan öyle her yerde at binmiyor dikkat ederseniz bugün ama burada A G P bir çıkmış Paul Mulrennan, bu Anıf.
Parça daha iki parça daha büyük.
Bu Anıf bugün gelebilir burada. Bunların kendi atı zaten. Bu Harrington'ların. Gördüğünüz gibi Stuart Harrington. Ee, bu Paul Mulrennan bu atı e, bugün getirmeye çalışacak. Ama mesela ha, kim bunu atabilir ki banko? Şu anda gördüğünüz zaman bakın işte yüzde on bir var, on beş var, ne bileyim altı, dört, dokuz. Şimdi burada tabii on dört de iyi bir safkan burada, onu söyleyeyim. Ee, on dört Bobby Joe Leck, James Sullivan, Parstoy Pursuit.
Hastalar. Bak hastalar, bak hastalar, bak.
Ee, bu da güzel bir safkan.
O domates hastalar.
Onun da geliri var mı? Var ama burada dediğim gibi Paul Mulrennan'ı eğer risk alacaksanız yani bunu e, düşürüp de Arkadaşlar bizim bu vermiş olduğumuz bilgilerin hiçbir garantisi yok.
Hastaya bak. Hastaya bak. Hastaya bak.
Ama görüyorsunuz tıkır tıkır geliyor geldiği zamanda. Yani e, bayağı bir son iki üç aydır muazzam para kazanıyor birçok kişi bizden. Onu söyleyeyim. Ee, yani burada önemli olan bir strateji yaratmaya çalışıyoruz. Strateji tam tersi de tepebilir. Bu orada gelir, o gelir. beş yüz lira, üç yüz lira verir yani. Onda. Bizim amacımız şu anda yüksek ikramiyeyi nasıl yakalarız? Yani kafa, aklımızdan şu anda şey geçmesin. Yani altılıyı nasıl tuttururuz ayrı. E, altılıyı eğer e, A G F birleri yazarak tutturursak zaten tuttururuz. Onu herkes tutturur. Kimsenin kimseye ihtiyacı da yok. Oturur A G F birleri yazar, bitti gitti. Ama burada şimdi bunu eğer tek atabiliyorsanız eğer o, o zaman buraya at yazıp bunu indirebilirsiniz diye tavsiyemiz bu bizim size.
Ba bunu alacağım.
Evet, buradaki şurayı açalım bir daha.
Bunu alacağım.
E, üç, beş, yedi ve on dört dedik.
Bunu alacağım.
O Bobby e, Joe Lek de yazdık buraya. O da iyi bir safkan. bir, üç, beş dedik.
Yerlerine koy.
E, burada altıncı koşuda. bir, üç, beş. Burada da mesela e, dün Fil Deniz koşmadı. Bizim bankomuz koşmadı. Yani böyle olunca hiç iyi olmuyor gerçekten. E, yapacak bir şey yok. E, yani e, bize üzgüntü veriyor sadece. O kadar çalışıyorsunuz, strateji kuruyorsunuz. Tekiniz koşmuyor. Ama burada Fil Deniz, o gün Fil Deniz biliyordu dünya yani. Şimdi burada bence burada bugün yarışa gidecek bu beş numara Liberty Breeze. Liberty Breeze son üç koşusunun ikisini kazanmış bir safkan. Ee, bakalım burada ne yapacak? Ama biz burada e, ne yazmışız? bir, üç, beş yazmışız.
Bak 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 bak.
Yani e, bir ve üçü de koymuşuz. bir ve üç.
Yumurta bu.
Yani burası artık garanti altına almışız yani. Ama dediğim gibi üç, beş numara burada e, banko düşünülebilecek olan safkanlardan biri olmalı. Son ayaktayız. bir, üç, dört ve dokuz diyoruz. Burada on ikiyi, altıyı ve ikiyi çıkartmışız. Yani yazmamışız. E, on iki, altı ve iki. Aslında altının çıkmaması lazım burada. Onu ilave etmek lazım aslında. Neyse, sonuçta siz biliyorsunuz zaten. Videomuzu izleyenler biliyor. Burada. Evet, burasını da bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar. bir, üç, dört ve dokuz şeklinde. Evet, böylece e, Southwell ile ilgili görüşlerimizin de sonuna geldik. üç tane e, değerlendirmemizi, üç tane koşuya değerlendirmemizi yaptık arkadaşlar. Bugün tabii ki e, İzmir'le ilgili de videomuz şu an yayında.
Özür domates.
E, Gulfstream Park'la ilgili muazzam bir çalışmamız var.
Domates.
Bunlarla ilgili de videolarımız yılbaşından sonra sadece premium üyelere ait olarak update edilecek arkadaşlar. Ve daha sonra bunlar tabii tüm hepsi tek bir e, çatı altında veya ikiye bölümünde olabilir. E, A G F oranları çıktıktan sonra tekrardan e, bir değerlendirmeye tabi tutacağız böyle ve e, premium üyelere ait yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Cumanız mübarek olsun diyelim. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Son dakika şablonlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın.